Edirne, Osmanlı tarihinde çoğu zaman bir geçiş noktası gibi anlatılır. Oysa bu şehir geçici değil, bilinçli olarak seçilmiş bir merkezdi. Çünkü Edirne fethedildiğinde Osmanlı hala bir imparatorluk değildi. Ama imparatorluk olacağını burada öğrendi. Bursa'dan sonra başkent yapılması tesadüf değildi. İstanbul alınmadan önce devletin kendini sınaması gereken bir eşik vardı. Edirne bu eşikti, Balkanlara açılan kapı, Avrupa'yı izleme noktası ve aynı zamanda içeride düzen kurma alanıydı. Osmanlı burada sadece toprak büyütmedi. Yönetim biçimini değiştirdi. Merkeziyetçilik burada güçlendi. Askeri sistem burada derinleşti. Diplomasi burada öğrenildi. Çünkü Edirne bir sınır başkentiydi. Sınırda olmak dikkatli olmayı zorunlu kılar. Bu şehirde yapılan hataların bedeli Bursa'dan daha ağır, İstanbul'dan daha görünürdü. Bu yüzden Edirne'de yönetim sessizdi ama kesindi. Saray burada gösterişten çok dengeyi önceledi. Çünkü Avrupa'ya karşı güçlü görünmek için bağırmak değil, kontrol etmek gerekiyordu. Edirne'de yetişen devlet aklı İstanbul'a taşındığında zaten olgunlaşmıştı. Bu yüzden Edirne başkentliğini kaybetti ama etkisini hiç kaybetmedi. Manevi olarak da Edirne bir gösteri şehri olmadı, derinlik şehri oldu. Camiler, medreseler ve vakıflar ihtişam için değil, kalıcılık için kuruldu. Edirne'nin tarih sahnesinde geri planda anlatılması önemsizliğinden değil, fazlasıyla kritik rol oynamasındandır. Çünkü bazı şehirler fethiyle değil, devlet olmayı öğreterek iz bırakır. Peki bir şehir bir devlete başkentlik yapıp sonra sessizce geri çekiliyorsa asıl gücünü nerede bırakmıştır? Edirne'nin Osmanlı için önemi sadece başkent olmasından gelmez. Balkan siyasetinin merkezi olması bu şehri bir diplomatik üs haline getirmiştir. Avrupa'dan gelen elçiler Osmanlı'yı ilk kez Edirne'de tanımış, devletin sertliğini değil, düzenini görmüştür. Bu durum Osmanlı'nın batıdaki algısını doğrudan etkilemiştir. İstanbul'un fethinden sonra bile Edirne tamamen geri plana atılmamış, uzun süre ikinci merkez gibi kullanılmıştır. Bunun nedeni Edirne'de kurulan yönetim modelinin hala geçerli olmasıdır. Şehir büyütülmemiş ama korunmuştur. Çünkü Edirne bir vitrin değil, bir denge noktasıdır. Bugün Edirne'nin sakinliği aslında yüzyıllar boyunca taşıdığı ağır devlet rolünün bir sonucudur. Bir şehir başkent olup sessizce geri çekiliyorsa gerçek etkisi nerede devam ediyordur?